Venbey Yatırım'a döneceğiz bu notlarla. Ee, Bedri Sağlam bizleri bekliyor. Bedri merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar.
Evet, yeni hafta nasıl başladı? İhaleler vardı. Sonuçlarını az önce yayına girerken aktardım ama e, ne için, ne, hangi, ne, neye uyarıyorsun seyircilerimizi yeni haftanın ilk gününde?
Ee, özellikle geçtiğimiz hafta Cuma endeks tarafında olumlu bir hareket sergileniyordu ama bunun e, tahville tamamlanmadığından bahsetmiştik. Bugün biraz daha hareketli olacağını, endeksin geçtiğimiz haftaya göre biraz daha primli başlayacağımızı düşünüyorduk. Ee, bu gerçekleşti. Ee, son bir, bir buçuk saat içerisinde bir e, kar satışlarını takip ediyoruz. Yalnız bu, bu tarz ihalelerin iptal olması vesaire gibi durumlar e, daha önceden yine e, biliyorsunuz e, büyük ihalelerde iptaller gerçekleşmişti. E, ihaleler artı halka arzlardaki ihale iptaller, bunlar piyasayı olumsuz etkiliyor. Uzun vadede de olumsuz bir görünüm sergiliyor. Yabancı yatırımcıyı e, ürkütecek durumlar bunlar. E, şu anda seksen beş bin seviyesini test ettik, altındayız. Geri çekilmeler muhtemelen devam edecek. seksen üç binler aşağıda önemli, yine takip ediyoruz. Zaten son iki aylık süreçte seksen seksen beş bin bandı devam ediyor. Seçimlere kadar da büyük ihtimalle bu şekilde gidecek. Ee, T L tarafında durum biraz daha endekse göre güzel diye tahmin, ta, tahmin ediyorum. Euro, özellikle Euro T L üçün altında, üç seviyesinin altında kalırsa muhtemelen bir miktar daha iki doksan beşlere kadar bir geri çekilmeyi takip edebiliriz. Dolar T L çok sıkıştı. Buralarda yavaş yavaş sert hareketler gelebilir. Bunlara hazırlıklı olmak lazım. Gün içerisi fiyatlamalar yakın zamanda özellikle geri çekilmelerde sert hareketler olabilir. Bunun dışında şu anda piyasanın durumu bu.
Evet, teşekkür ediyorum. Bu notlarla e, kısa bir reklam arasına gidelim. Aranın ardından New York'a gideceğiz. Bizden ayrılmayın.